Parçalı Loca'dan herkese merhaba. Ligde Trabzonspor karşısında alınan beraberliğin ardından gözümüzü Avrupa'ya, Şampiyonlar Ligi'ne çeviriyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki yürüyüşümüzü sürdürmemiz için kritik bir maça çıkıyoruz. Bu maç, bu sene öncelikli olarak hedeflediğimiz son 16'ya kalmak için kazanmamız gereken maçlardan biri. 5 Kasım'da deplasmanda rakip Hollanda devi Ajax. Maç, eski adıyla Amsterdam Arena, şimdiki adıyla Johan Cruyff Arena'da oynanacak. Burası 55 binin üzerindeki kapasitesi ve dik tribünleriyle Avrupa gecelerinde rakipler için gerçek bir kazan atmosferi yaratan cehennem gibi bir deplasman. Ama bu korkutucu atmosfer, korkmamız gereken o eski Ajax'a mı ev sahipliği yapacak? Hollanda devi tarihinin en büyük krizlerinden birini yaşıyor. Şampiyonlar Ligi'nde 0 puan, 1 gol ve tam 11 yenen gol. Ligde evinde Heerenveen'e karşı 7 isabetli şut yiyen çökmüş bir takımdan bahsediyoruz. Peki Galatasaray bu tarihi fırsatı bu zorlu deplasmanda nasıl değerlendirecek? Okan Buruk'un Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeki planı ne? İşte sahadaki gerçekler. Analizime geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdi analizimize geçelim. Gündemimiz Avrupa. Ligdeki son maçta alınan beraberliği geride bıraktık ve şimdi tüm gözler Amsterdam'da oynanacak hayati Şampiyonlar Ligi mücadelesinde. Bu bir fırsat maçı. Gruptaki kaderimizi belirleyecek maçlardan biri. Rakip Ajax, Avrupa'nın en büyük isimlerinden biri olabilir. Ama tarihinin en derin krizlerinden birini yaşıyor. Önce şu utanç tablosuna bir bakalım. Ajax, Şampiyonlar Ligi lig aşamasında 3 maç sonunda 0 puanla son sırada. Oynadıkları 3 maçta Inter, Marsilya ve Chelsea'ye tam 11 gol yediler ve rakiplerine sadece tek bir gol atabildiler. Inter'e kendi evinde 2-0, Marsilya'ya 4-0 ve Chelsea'ye 5-1 mağlup oldular. Bu tablo Avrupa'da tamamen çökmüş bir takımı gösteriyor. Kriz sadece Avrupa'yla da sınırlı değil. Ligdeki son maçlarında evlerinde Heerenveen'le 1-1 berabere kalarak bir darbe daha aldılar. Asıl felaket istatistiklerde. Ajax kendi sahasında rakibinden tam 17 şut yedi. Heerenveen bu 17 şutun 7'sinde kaleyi bulurken Ajax sadece 2 isabetli şut çekebildi. Bu şanssızlık değil, kötü oyun demek.
Tüm bunların üstüne Ajax'ın orta sahası da çöktü. Takımın en önemli isimlerinden 8 numaralı Kenneth Taylor, Chelsea maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle Galatasaray'a karşı cezalı. Taylor'ın yokluğu, Heitinga'yı Heerenveen maçında gördüğümüz Regier, Moro gibi daha tecrübesiz isimlere mecbur bırakıyor. Bu durum, Ajax'ın zaten zayıf olan orta sahasını bizimkiler karşısında daha da savunmasız hale getirecek. Peki bu zayıf takım nasıl oynuyor? Teknik direktör Johnny Heitinga 4-2-3-1 dizilişini tercih ediyor. Hücumdaki en önemli kozları 25 numaralı dev pivot Wout Weghorst. Tüm uzun toplar onu hedefleyecektir. Takımın beyni 10 numaralı genç yetenek Oscar Gloukh ve Heerenveen'e golü atan Godts da kanatta dikkat edilmesi gereken isimler. Ancak asıl zayıf karınları savunmaları. Son maçtaki defans kurgusu tamamen alarm veriyor. Kendi evinde ligdeki bir rakipten 7 isabetli şut yiyen bir savunma, Şampiyonlar Ligi seviyesi için hazır değil demektir. Şampiyonlar Ligi'nde 3 maçta 11 gol yemeleri tesadüf değil. Burası Galatasaray'ın hücum gücünün parlayacağı yer. Gelelim Cimbom'a. Bizde iyi haberler var. Kemerburgaz'dan gelen bilgilere göre Trabzonspor maçında yedek kulübesinde olan Wilfried Singo takımla antrenmanlara başladı. Fil dişi sağ bekin Amsterdam'da kadroda olması, hatta ilk 11'de başlaması bekleniyor. Singo'nun fizik gücü Ajax'ın kanat oyuncularını durdurmak için hayati önem taşıyacak. Ancak maestromuz yine yok. İlkay Gündoğan'ın sakatlığı ne yazık ki devam ediyor ve Amsterdam deplasmanında forma giyemeyecek. Onun yokluğu yaratıcılık anlamında bir kayıp olsa da Okan Buruk'un kurduğu yeni orta saha kurgusu artık netleşti. Bu durum Ajax'a karşı da Lucas Torreira ve Mario Lemina'dan oluşan fizik gücü yüksek orta saha ikilisini izleyeceğimizi garantiliyor. İşte Okan Buruk'un planı da tam olarak bu. Pres, fizik ve hızlı geçiş. Torreira ve Lemina ikilisi, Ajax'ın Taylor'sız ve kırılgan olan orta sahasını fiziksel olarak ezmek için sahada olacak. Ajax'ın yavaş oyun kurulumu, Heerenveen'in 20 pas arası yapması bizim pres oyunumuz için mükemmel bir hedef. Zaferin formülü basit. Orta sahada kazanılan toplar hiç bekletilmeden Victor Osimhen, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz'ın süratiyle buluşturulmalı. Ajax'ın ağır savunması bu hıza cevap veremeyecektir. Özetle karşımızda tarihi bir fırsat var. Ajax psikolojik bir çöküşün içinde, özgüveni sıfır ve Avrupa'da havlu atmış durumda. Amsterdam'da atacağımız bir erken gol, rakibin tamamen dağılmasına ve maçın kopmasına neden olabilir. Bu bir yenilmesek yeter denecek bir deplasman değil. Bu bir kazanmak ve gruptaki iddiamızı herkese göstermek zorunda olduğumuz bir fırsat maçı.
Evet dostlar, son sözlerimize geçmeden önce videoyu hala izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı es geçmeyelim. Bu videoda Ajax'ın mevcut durumunu özetledik. Bu isminden korkulacak bir Ajax değil. Bu doğru planla kendi oyunumuzu kabul ettirdiğimizde rahatlıkla yenebileceğimiz bir rakip. Okan Buruk'un ve takımımızın bu tarihi fırsatı değerlendirip Amsterdam'dan 3 puanla döneceğine inanıyoruz. Sizce bu krizdeki Ajax'a karşı ilk 11'imiz tam olarak nasıl olmalı? Singo ilk 11 başlamalı mı? Yorumlarınızı ve skor tahminlerinizi bekliyorum. Maç sonu galibiyet değerlendirmesinde buluşmak üzere Parçalı Loca'da kalın.